Artık Milli Edebiyat Dönemi şiirine başlıyorum. Çünkü oluşturduk, genç kalemleri anladık, temsilcilerini şifreledik. Yavaş yavaş şiir anlayışlarını anlatmaya başlayabilirim. İlk önce e, normalde Milli Edebiyat döneminde üç farklı şiir anlayışı vardır. Ama genel itibariyle baktığımızda, yani Milli Edebiyat anlayışına göre baktığımızda birkaç madde halinde özetleyebiliriz Milli Edebiyat Dönemi şiir anlayışını. Şimdi artık sizin de kafanıza yatmaya başladı. Yani eğer videoları sırasıyla izliyorsanız bu e, videoya geldiğinizde artık kafanızda Milli Edebiyat dönemi şekillenmeye başlamıştır diye düşünüyorum. E, Milli Edebiyat dönemi şiiri e, tabii ki hece ölçüsü olacak. Çünkü bizim milli ölçümüz cepte. E tabii ki nazım birimimiz dörtlük olacak. Çünkü hece ölçüsünün olduğu yerde genellikle dörtlük tercih edilir. Halk şiiri savunulmuştu. Çünkü bizim e, bize ait şiirimiz, bize ait şiir geleneğimiz halk şiiri geleneğiydi. Bu da cepte. E zaten bu e, adamların en önemli derdi neydi? Sade dildi, sade Türkçeydi. Milli konular, Anadolu, kahramanlık, yurt güzellikleri gibi e, konular işlenmiştir, tercih edilmiştir. E, yani Türkçülük düşüncesiyle biraz daha halka doğru ilkesi benimsenmiştir. Hatta şu halka doğruyu da yazayım da karşınıza çok çıkacaktır gençler. Milli Edebiyata ait olduğunu da hatırlamış olacaksınız. E, yalnız bunun haricinde genellikle öğrencilerin kafasını karıştıran bir nokta vardır. Milli Edebiyat dönemi denince hep şey geliyor, hani halk edebiyatı, halk edebiyatı nazım şekilleri falan. Doğrudur. Halk edebiyatı nazım şekilleri e, kullanılmış, gelenekten yararlanılmıştır ama sone, terzerima gibi nazım şekilleri de kullanılmıştır. Yani batılı biçimler de göz ardı edilmemiştir. Çünkü hani artık biraz daha böyle e, gelenekten besleniyoruz ama e, mesela özellikle Mehmet Emin Yurdakul'da göreceğiz. Adam sone, terzerima gibi nazım şekillerini de kullanmaya devam edecek. Biraz da burada aslında önemli olan dediğim gibi sade dil e, ve hece ölçüsünü kullanma, biraz daha halka doğru, Türkçülük anlayışını temsil etme diye düşünebiliriz. Biraz önce demiştim videonun başında. Aslında Milli Edebiyat dönemi şiirinde e, bu tek bir başlık altında toplamak aslında bu dönemin şiirini gençler çok da mümkün değil. Çünkü farklı şiir anlayışları var. Üç tane eğilim var bu dönemde. Üç tane eğilim var. Bu eğilimlerden birisi biraz önce aslında bahsettiğim Milli Edebiyat'ın genel çerçevesini oluşturan eğilim. Buna sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiir diyoruz. Tamam, bunu biliyorum. Bu dönemde saf şiir anlayışı da vardır. Ee, Ahmet Haşim'i biliyoruz Fecriati döneminden. Fecriati topluluğu dağıldıktan sonra hiçbir e, topluluğa bağlanmamıştı. Şiirini bağımsız olarak e, devam ettirmişti, yazmaya devam etmişti. Ve Milli Edebiyat döneminde bir de Yahya Kemal e, bağımsız bir isimdir. Demek ki bu dönemde Ahmet Haşim'le Yahya Kemal saf şiir anlayışını temsil edecekler. Bu iki.
Yine bu dönemin bağımsız ismi vardır. Kimdir? Mehmet Akif Ersoy'dur. Mehmet Akif Ersoy da özellikle yazmış olduğu manzum hikayeleriyle halkın yaşayışını ve değerlerini ön plana çıkaran şiirin temsilcisi olacaktır. Demek ki üç şiir anlayışı var. Tekrar ettim. Sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiir, saf şiir, halkın yaşayışını ve değerlerini ön plana çıkaran şiir. Şöyle de gruplayabilirsiniz. Şu kırmızı yazdığım milli edebiyatçıların e, temsil ettiği şiir anlayışı. Şu mavi ve yeşil olan da bu dönemdeki bağımsız sanatçıların milli edebiyat döneminde yaşıyorlar ama milli edebiyata dahil olmayanların temsil ettiği şiir anlayışı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi hadi işlemeye başlayalım. Örnekler vererek anlatmaya çalışacağım. Kafanızda daha iyi şekillensin diye. Sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiir özellikle Ziya Gökalp ve Mehmet Emin Yurdakul bu şiir anlayışının başını çekiyorlar gençler. Yani biraz önce hani Milli Edebiyat dönemi şiir anlayışının genel özelliklerinden bahsettiğim özelliklerin hepsi bu sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiirin özellikleri olacak. Milli Edebiyatı oluşturan düşünceler Türkçülük düşüncesi, Turancılık düşüncesi, işte halka doğru düşüncesi, bu düşüncelerin hepsi sade dil ve hece ölçüsüyle uygun olacak. Mehmet Emin Yurdakul, Biz Nasıl Şiir İsteriz adlı şiirinde aslında şiir görüşlerini de açıklamıştır. Mesela oradan bir tane size bölüm okuyorum. Köroğlu ne? Anadolu dağlarında görünen, hep evleri, yapıları çamurlara bürünen, köycüklerle rençberlerin yurtlarında okunur. Bir kitap ki ya bir yetim keçisini çaldırtır, ya bir çiftçi çocuğunu dağa kaldırtır. Öyle şeyler belletir ki akıllara dokunur. Biz o şiiri isteriz ki çifte giden babalar, ekim biçen genç kızlarla odun kesen analar, yanık sesin dinlerken gözyaşlarını silsinler. Gördünüz mü? Biz Nasıl Şiir İsteriz adlı şiirinde bir şiirin nasıl olması gerektiğini fark ettiyseniz, dinlerken de eğer anladıysanız e, Mehmet Emin Yurdakul burada neyi savunuyor? Hep Anadolu halkından e, bahsetmiş, Anadolu'dan manzaralar vermiş. Demek ki biraz önce dediğim gibi e, biraz daha böyle halka doğru anlayışıyla şiir yazma düşüncesi vardır bu anlayışta. Düşünce olarak da zaten Türkçülüğü benimsemişlerdi. E, Ziya Gökalp'le Mehmet Emin Yurdakul Türkçü değil mi? Tabii ki Türkçü. Ziya Gökalp'in etkisiyle e, temsilcileri anlatırken bahsetmiştim bu gruptan. Aruz ölçüsünden hece ölçüsüne geçen bir topluluk vardır gençler. Beş kişidir. Beş hececiler de sade e, dil ve hece ölçüsünü savunan e, şiir anlayışını savunmuşlardır diyebiliriz. Bir de Rıza Tevfik Bölükbaşı diye bir ismimiz vardı. Temsilciler videosundan hatırladığınız gibi. Onun özellikle Uçun Kuşlar diye bir şiiri vardır. O şiiri de Biraz sonra zaten bahsedeceğim, göstereceğim şiiri. Sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiire örnektir. Şimdi iki tane şiir örneği. Ee, aslında biraz önce okudum. Biz nasıl şiir isteriz Mehmet Emin Yurdakul'undu. Orada biraz şekillendi kafanızda. Şimdi Ziya Gökalp'in bir şiiri çok da ünlüdür. Aruz sizin olsun, hece bizimdir. Halkın kullandığı, söylediği Türkçe bizimdir. Leyl sizin, şeb sizin, gece bizimdir. Şunu özür diliyorum, leyl yapıyorum. Değildir bir mana üç ada muhtaç. Yani adam diyor ki Arapçada leyl, Farsçada şeb, Türkçede gece. Benim Türkçemde gece varsa şeb ve leyl gereksizdir. Uçun Kuşlar diye bir şiirden bahsetmiştim Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın. Sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiiri örnektir. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere, dikenler içinde sarı gül vardır. Bu da Rıza Tevfik Bölükbaşı'na ait ve fark ettiyseniz gerçekten de e, nasıl yazılmış? Nazım biriminin dörtlük olduğunu görüyorsunuz. Sade dil kullanıldığını görüyorsunuz. E, işte birisinde Türkçe savunulmuş, birisinde işte biraz daha böyle e, ne diyebilirim doğa unsurları e, vurgulanmış. E, sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiire çok güzel iki örnek görmüş oldunuz. İkinci şiir anlayışımız. Saf şiir anlayışı Cumhuriyet döneminde de devam edecektir. Bazı sanatçılarla Necip Fazıl'dır, Ahmet Haşim'dir, e, e, Ahmet Hamdi'dir. Ama şu anda karşımızda iki isim var. Bu iki isim kim? Biraz önce bahsettim. Yahya Kemal, Ahmet Haşim. Ahmet Haşim kimdi? Fecri Atici'ydi. Yahya Kemal de Milli Edebiyat döneminin bağımsız sanatçısı. Şimdi saf şiirin genel mantığı şudur gençler. Bir kere bu sanatçıların hepsi sembolist şairlerden etkilenmiştir. Fransız sembolist şairleri hatırlıyor musunuz? Batı edebiyatı akımlarından Mallarmé vardı, Baudelaire vardı, Verlaine vardı, Rimbaud vardı. Bunların hepsi sembolist şairlerden etkilenmiştir. Türk edebiyatında saf şiir eğilimi Ahmet Haşim'in, bakın dikkat edin bunun L Y S'de çıkmışlığı vardır şu çizdiğim bölümün. Ahmet Haşim şiir hakkında bazı mülahazalar diye bir makale yazıyor. Piyale isimli bir şiir kitabı var onun ön sözünde. Bu Türk edebiyatındaki ilk poetika örneğidir. Saf şiir anlayışı bu makaleyle başlar. Kiminle? Ahmet Haşim'in yazmış olduğu şiir hakkında bazı mülahazalar. Lütfen notunuzu iyi alın. Öz şiirin mantığı şudur gençler. Sanat için sanat mantığıyla hareket ederler. Estetik tavır ön plandadır. Yani İşte Ahmet Haşim'in, Yahya Kemal'in veya Cumhuriyet dönemindeki biraz önce bahsettiğim sanatçılarda önemli olan şudur. Biçim mükemmelliği, müzikalite ve imgeler önemlidir. Sanat için sanat anlayışından bahsettim. E zaten sanat için sanat anlayışı varsa bireysel konular olacaktır. Toplumsal konularla çok da fazla ilgilenmediler. Genellikle aruz ölçüsü tercih edilmiştir. Mesela Yahya Kemal Beyatlı e, divan şiirinin e, son temsilcisi olarak da kabul edilebilir bu dönemde. E, Ok şiiri haricinde bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Ahmet Haşim bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Hece ölçüsünü kullanmamıştır. O yüzden ağırlıklı olarak ifadesini kullandım. Ve unutmayın, saf şiirde önemli olan şey güzel şiir yazmaktır. Hatta mesela Cumhuriyet döneminde Ahmet Hamdi Tanpınar, bu dönemde Yahya Kemal Beyatlı mükemmel, güzel şiir yazma peşinde oldukları için az ve öz şiir yazmışlardır. Hatta bir şiiri yazmak için senelerce beklemişlerdir gençler. Neden? Sebebi neymiş? Mükemmel şiir yazmakmış. Mesela Yahya Kemal Beyatlı'nın Sessiz Gemi şiirini örnek almak istedim. Bu şiir örneklerini e, size sunuyorum ki bazen hani bu ünlü şiirleri veriyorlar, hangi anlayışı temsil etmektedir şeklinde soru tarzında. Eğer sizin bu şiirlerle ilgili bir ön bilginiz olursa o soruyu daha kolay yapıyorsunuz. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Sadece iki beytini aldım ama zaten sessiz gemiyle ilgili fikriniz vardır diye düşünüyorum. Ve son şiir anlayışımız bu dönemde halkın yaşayışını ve değerlerini ön plana çıkaran şiir anlayışı. Bazı kaynaklarda manzumeler diye de geçiyor. Bu şiir anlayışının en önemli ismi biraz önce söylemiştim. Milli Edebiyat döneminin bağımsız sanatçısı Mehmet Akif Ersoy'dur. Akla gelen ilk ve tek isimdir bu dönemde. Manzum hikayeler yazmıştır. Manzum hikaye neydi? Hemen küçük bir hatırlatma yapıyorum. Biçimsel olarak şiirdi ama e, şi, biçimsel olarak şiirdi, imgeliydi, kafiye, redif e, veya ölçü vardı. Hikaye niye deniyordu on, e, manzum hikayeye? Çünkü aynı hikayede olduğu gibi olay, kişi, zaman ve mekan vardı. Yani biz bunu okuduğumuzda aynı hikayede olduğu gibi anlatabildiğimiz bir olay var. Bu olayı yaşayan kişiler vardı. İşte buna manzum hikaye diyorduk. Özellikle Mehmet Akif Ersoy bu dönemde e, halkın yaşamını çok realist bir şekilde yansıtmıştır. Zaten e, ne gör, ne anlattıysam hani görüp de söylemişim şeklinde bir ifadesi vardır biliyorsunuz Mehmet Akif Ersoy'un. Realist bir çizgide olmasına lütfen dikkat edelim.
Aruz ölçüsünü çok başarılı bir şekilde kullandı. Dikkat, aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan şairleri hatırlatmak istiyorum. Mehmet Akif bir, Yahya Kemal iki, Tevfik Fikret üçtü. Dolayısıyla aruz ölçüsünü kullanıyor ama konuşma dilinden de çok fazla uzaklaştığını söyleyemeyiz Mehmet Akif Ersoy'un. Ve yine burada vurgu yapmak istiyorum çünkü burada sizi yanıltıyorlar. Milli Edebiyat döneminde Mehmet Akif Ersoy'la Yahya Kemal bağımsız sanatçıdır. Zaten burada da tekrar vurgulamışım. Şimdi manzum hikaye örneği vermek istiyorum size. Mehmet Akif Ersoy'un Seyfi Baba diye çok ünlü bir manzum hikayesi vardır. Ee, çoğu kaynakta da geçer, müfredatta da genellikle tercih edildiği için Seyfi Baba'dan çok küçük bir bölüm almaya çalıştım. Okunuyordur inşallah. Geçen akşam eve geldim dediler. Seyfi Baba hastalanmış yatıyormuş. Nesi varmış acaba? Bilmeyiz. Oğlu haber verdi geçerken bu sabah. Keşke ben evde olaydım, esef ettim, vah vah. Bir fener yok mu verin, nerede sopam, kız çabuk ol. Gecikirsem kalırım, beklemeyin zira yol hem uzun hem de bataktır. Daha âlâ kalınız, teyzeniz geldi bu akşam, değiliz biz yalınız. Sopa sağ elde, kırık camlı fener sol elde. Boşanan yağmur iliklerde, çamur ta belde. Gördünüz mü gençler? Yani burada e, görüntü olarak şiir gibi, hatta fark ettiyseniz sabah, vah, mesela burada ol, yol, kalınız, yalınız, bunların kafiyeli olduğunu gördünüz. Aynı şiir gibi ama e, sanki bir hikaye anlatıyor gibi anlatmış e, Mehmet Akif Ersoy Seyfi Baba manzum hikayesini. İşte buna da halkın yaşayış tarzını yansıtan şiir anlayışı diyoruz. Demek ki son kez tekrar ediyorum. Milli Edebiyat döneminde üç farklı şiir anlayışı var. Sade dil ve hece ölçüsüyle Ziya Gökalpler, Mehmet Emin Yurdakullar, beş hececiler. Bu bir. İkincisi öz şiir anlayışı Yahya Kemal, Ahmet Haşim ve üç Mehmet Akif Ersoy'un temsil ettiği halkın yaşayış tarzını yansıtan manzumelermiş. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.